Bu videodaki görseller ve bazı sahneler tarihsel kaynaklara dayanarak temsili olarak yapay zeka tarafından üretilmiştir.
Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinin çok daha öncesine, yani Anadolu'nun nasıl Türk yurdu haline geldiğinin ardına gideceğiz. Düşünün, bin yıl önce bu topraklar Bizans'ın elindeydi. Hristiyan tapınakları yükseliyordu. Kimse bir gün bu coğrafyada Türk bayraklarının dalgalanacağını tahmin edemezdi. Peki bu dönüşüm nasıl oldu? Kimler bunun mimarıydı ve hangi olay Anadolu'nun kaderini sonsuza kadar değiştirdi? İki büyük isimle karşınızdayız. Selçuklular ve Moğollar. Biri Anadolu'nun kapısını açan, diğeri o kapıyı bir süre sonra zorlayan. Bugün onların hikayesini savaşların, göçlerin, imparatorlukların ve inançların sesiyle anlatacağız. Hazırsanız zaman makinesine binip on birinci yüzyıla gidiyoruz.
Hikayemiz Orta Asya'nın geniş bozkırlarında başlıyor. Burada Oğuz Türkleri atlarıyla, çadırlarıyla göçebe bir yaşam sürerken bir gün yeni bir hedef belirler: Batı. Bunun lideri tarihin efsane isimlerinden biri Tuğrul Bey'dir. bin kırk yılında Dandanakan'da Gaznelileri mağlup ederek Türklerin ilk büyük zaferini kazanır. Ama asıl dönüm noktası bin yetmiş bir yılında gerçekleşir. Evet, bildiğiniz o savaş. Malazgirt Meydan Muharebesi. Az sonra bu savaşın Bizans İmparatoruna bile nasıl beklenmedik bir son hazırladığını göreceksiniz. Sultan Alparslan küçük bir orduyla Bizans'ın dev ordusuna karşı savaşıyor ve tarihi bir zafer kazanıyor. Bu zafer sadece bir savaşın sonucu değil, bu Anadolu'nun kapısının açılması demektir. Türkmenler bozkırlardan akın akın gelmeye başlar. Bizans artık bu toprakları kontrol edemez ve kısa süre sonra Anadolu'nun kalbinde bir Türk devleti doğar. Anadolu Selçuklu Devleti. Selçuklular sadece savaşmadı. Aynı zamanda kurdu. Şehirleri inşa etti. Camiler, medreseler, kervansaraylar, hastaneler. Özellikle Konya onların başkenti olur ve burada Türk İslam kültürünün kalbi atmaya başlar. Bir örnek olarak Gevher Nesibe Darüşşifası bin iki yüz altıda inşa edildi.
Hem hastaları tedavi eden hem de öğrencileri eğiten bu kurum, yani bir tıp okulu, on üçüncü yüzyılda böyle bir yapının varlığıyla Selçukluların ne kadar ileri olduğunu gösterir.
on üçüncü yüzyıla gelindiğinde Selçuklular zirvedeydi. En parlak dönemleri birinci Alaaddin Keykubat zamanıdır. Ona dünyanın ve dinin sultanı denirdi. Keykubat sadece güçlü bir savaşçı değil, aynı zamanda bir mimar, bir stratejistti. Alanya'ya gitti ve burada bir tersane inşa ettirdi. Bugün hala ayakta olan bu tersane, Akdeniz'deki ticareti kontrol etmek için yapılmıştı. Alanya Kalesi'ni güçlendirdi, şehri bir ticaret ve savunma üssüne dönüştürdü. Ama Selçuklular sadece taşla değil, fikirle de inşa ediyorlardı. Nizamiye medreseleriyle eğitim sistemini kurdular. Mevlana Celaleddin Rumi bu dönemde Konya'ya geldi ve Mevlevilik tarikatını kurdu. Ama tarihin en büyük dersi burada karşımıza çıkıyor. Hiçbir imparatorluk sonsuza kadar yaşamaz. Doğudan gök gürültüsü gibi yaklaşan bir gölge vardı. Moğollar.
Moğollar, adını duyan titrer. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı Selçuklular için bir kırılma noktasıydı. Bu kez zafer onların değildi. Kösedağ'dan sonra Selçuklular bağımsızlığını kaybetti, Moğolların vassalı oldular. Yıllık haraç ödediler, Moğol komutanlar Anadolu'yu istedikleri gibi yönetti. Ama bu hikayenin ilginç bir tarafı vardı. Moğollar yalnızca yıkım getirmedi. Pax Mongolica, yani Moğol barışıyla Asya'dan Avrupa'ya güvenli ticaret yolları açıldı. Fakat Anadolu için bu barış aslında bir sömürü düzeniydi. Tarım bozuldu, şehirler terk edildi, halk ağır vergiler altında ezildi ve Selçuklu Devleti yavaş yavaş çözüldü.
Moğol baskısının ardından Anadolu'da büyük bir boşluk oluştu. Merkezi otorite ortadan kalktı. Küçük beylikler doğdu. Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları. Ama bu kaos yeni bir fırsatın habercisiydi. Bu beyliklerden biri diğerlerini aşacak ve tarih sahnesinde imparatorluk kuracaktı. Osman Bey. Osman Bey, Selçuklu mirasını iyi kullandı. Onların kervansaraylarını, idari sistemlerini, hatta para basma geleneğini devraldı. Ve İlhanlıların zayıfladığı dönemde topraklarını hızla genişletti.
Selçuklular bize Anadolu'yu bıraktı. Türkleştirdiler, İslamlaştırdılar, şehirler inşa ettiler. Moğollarsa bize unutulmaz bir ders bıraktı. Güç sadece kılıçla değil, adalet ve yönetimle kalıcı olur.
Osmanlı, Selçuklu'nun taşları üzerine kuruldu ve biz bugün bu mirasın torunlarıyız. Anadolu'daki her kervansaray, her medrese sadece bir yapı değil, bir hikayenin parçası. Bu hikaye Malazgirt'te başladı, Kösedağ'da sarsıldı ve Osman Bey'in beyliğinde yeniden doğdu. Tarihin derinliklerine yaptığımız bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin fikirleriniz bu yolculuğu daha da değerli kılıyor. Tarihin en görkemli anlarında yeniden buluşmak üzere. Takipte kalın.